Bir şey söyleyebilir miyim? Ay delirdiniz herhalde. Bir biskrem versem? Şu anda. Şu anda. Yanınızda mı?
Yeni bir Biskrem daha. Biskrem bir ben.
Çok mersi.
Bir kilim yeter sevgilim.
Fiat bayilerinde bayram. En sevdiğim Fiat günleri. 12 aya %0 faiz. Bu bir otomobil bayramı. Peşin alımlarda cazip avantajlar. Fırsat modellerinde çok çekici fiyatlar. Periyodik bakımda %20 indirim. Akü'de %10 indirim. Ücretsiz check-up ve yol yardımı. En sevdiğim Fiat günlerinde. Özel aktivitelerimiz ve sürpriz hediyelerimiz için bu hafta sonu sizi de bayilerimize bekliyoruz. Fiat.
180 bin konutun tapusunu teslim eden Türk Konut'tan şok kampanya. Türk Konut Denizbank İşbirliği ile konut bedelinin %10'u peşin, %90'ına 20 yıl vadeli kredi imkanı. 12 aydan 120 aya kadar %1.0, 121 aydan 240 aya kadar %1.1 faiz oranıyla ev sahibi olma fırsatı. Bilgi için 0312 435 56 50.
Kaşmir, gerçek adı.
Yeni sinema salonunuz, yeni müzik setiniz, yeni fotoğraf stüdyonuz, yeni televizyonunuz. DivX, DVD, VCD oynatıcı, MP3 CD ve CD çalar özellikli, USB ve hafıza kart girişli Profilo 70 ekran televizyonla tanışın, bildiğiniz televizyon devrini kapatın. Üstelik ayda 29 YTL'den başlayan taksitlerle. Profilo.
Lisedeyken çok sert bir antrenörümüz vardı. Hepimiz ondan çok korkardık. Cezaları da meşhurdu. Bir gün şut antrenmanında sona kalan 100 şınav çekecek dedi. Piyango bana vurdu. Başladım cezamı çekmeye. 100 dedim, kafamı kaldırdım. Cezan tamam dedi. Şimdi de ödülüm. Beraber içtik. Bir daha da ondan hiç korkmadım. İşte o şişe bir numaralı şişe. Bana her şeyin göründüğü gibi olmadığını öğreten şişe.
Işıltılı bir güzellik için gerekli olan hazırlık şimdi yeni Koleston'da. Saçınızın tümüne uygulanan boya öncesi bakım kremiyle bir ilk. Her saç telini kökten uca kadar hazırlar. Böylece renk saçınıza mükemmel işler. Sonuç %50 daha parlak ve kökten uca eşit dağılan bir renk. Şimdi güzelliğinizin keyfini sürmeye hazırlanın. Boya öncesi bakım kremiyle yeni Koleston. Boya ve bakımın mükemmel dengesi. Wella'dan.
Önce inanmamıştım açıkçası. Nasıl her yıkamada daha beyaz? Ama deneyince anlıyorsun. Her seferinde o beyazlığı görüp daha bir şaşırıyorsun. Hem de yıpratmıyor. Herkese tavsiye ederim.
Bingo Otomat'la beyazlığın sonu yok.
Beni anlayan, benimle konuşan bir dergi.
Her satırında alın terinin ve helal kazancın izleri okunuyor. Bu yüzden 42 ülkede 630 bin kişi her ay Sızıntı okuyor. Sızıntı okumak, hayatı okumaktır.
Trakya'nın meşhur beyaz peyniri ve enfes susam. Bu eşsiz tatların alaturkasıyla artık çay saatleriniz daha keyifli. Trakya'dan susamlı ve beyaz peynir çeşnili alaturka. Şimdi zenginleşen beyaz peynir tadıyla daha da lezzetli.
Yok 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 böyle kampanya. Yataş'tan mesela yemek odası takımı alana, mesela salon takımı yarı fiyatına. Yani bir alana ikincisi yarı fiyatına. Üstelik aksese peşin fiyatına 20 taksit. Var mı böyle bir kampanya? Var işte. <laughs> Yataş'ta. Çocuklar, bugün sizin gününüz.
Çıkartıyoruz, yapıştırıyoruz. Çıkartmalı kartlarla eğleniyoruz.
Böylesini kimse vermedi. Hiçbir ekstra ücret yok. Bugün denizaltı duvar saati, bugün gazetesiyle bedava. Mutlaka alın.
Lezzetli Lüksel, kolaylıkta Lüksel. Uzaklar yakın olur senle Lüksel. Isındım Lüksel, mutluyum Lüksel. Senle değişti tüm hayatım Lüksel.
Lüksel, hayat ne güzel. Fantastiko! Ev modasının öncüsü Bellona, sizlere oturma gruplarının kumaş desenleriyle bütünleşen özel ve eşsiz bir halı koleksiyonu sunuyor. Üstelik maksimum karta, peşin fiyatına vade farksız 18 taksitle. Bellona'ya gelin, birbirinden canlı ve çarpıcı Bellona halılarıyla tanışın.
İyi ki ona rastladım. Bir kilim yeter sevgilim.
Altında gözlerimin içine.
Türkler hakkında düşüncelerimi çok değiştirdi bu okulda okumam.
Benim kızım da bu okulda okuyor. Okula başladığı günden bu yana onda oldukça güzel gelişmeler fark ettim.
Her kuşa bir cennetim, her yanar içim, bir başkadır benim memleketim.
Bir baksana dağlar, taşlar. O rukiye olmazsa dünyada eğilmez başlar.
Ay şahit,
Sevgi Okulları 2 bugün 14'te Samanyolu'nda.